Türk Mutfağı Haftası'nın gayesi ülkemizin gastronomi potansiyelini en üst seviyeye çıkarmaktır. Bildiğiniz gibi Türk mutfağı dünya için hali hazırda güçlü bir cazibe merkezidir. Türk mutfağı sadece bir lezzetler dünyası değil, aynı zamanda bir değerler manzumesidir. Mutfağımızdan zanaatlarımıza kadar sahip olduğumuz kültür çeşitliliği Anadolu'nun bizlere hediyesi ve emanetidir. İnanıyorum ki güzel ve halis niyetlerle döktüğümüz bu alın teri karşılığını bulacak, kültürel mirasımız geleceğe aktarılacaktır.
Ben de sizi hepinizi çok seviyorum.